Çakır abi metal yoksa atayım.
Vallahi ne varsa kullanıyorum. Metale şey de basacağım, onun için kullanmak istemiyorum.
Ç Chest'e koydum bak metal abi.
Oo, bura ne lan? He Semih, bu ne?
Ney ne?
Kapattığınız.
Bilmiyorum ki, inşaat dolabını koyun.
Oğlum dışı şey onun lan, tahta. Baksana.
Yapın oğlum, kapatın düzgünce.
Bu ne oğlum? Kapat kapat kapat. Bu da kapanmış.
İnşaat dolabını attınız mı inşaat dolabını?
Lan insan bir pencere mencere takar.
Kapının üstüne atayım mı? Şuraya atayım mı?
Şunun arkasında yap oğlum, bak tahta kalmış oraya.
Göremiyorum orayı bak. Orayı göremiyorum şu an.
Aşağıya koysana inşaat dolabını.
Aş aşağı arkaya geç gel abi, dışarıdan yap orayı.
Kapının önünü kapatırlar, çıkamayız oradan.
İnşaat dolabını kapatmayın dur.
İnşaat dolabını kapat hemen. Tamam. Yaptın mı?
Ya o building ya. Nerede inşaat dolabı?
Sağda hemen.
Aşağıya attı abi, aşağıya.
Aşağıda abi.
Ha. Çekil.
Geç abi.
Tamam.
Tamam mısınız? Tamam mı?
Yok dur, tamam değil.
Tamamsa başlayabiliriz hadi.
Son.
Başka nereye kaldı? Şura.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Rust'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda ee, kimler var? <laughs>
Oğuzhan, Ali dayı, ondan sonra Nuri, bir de ben.
<laughs>
Aynen arkadaşlar, sayamadım ben.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar yeniden bir raid atacağız. Ee, roketliyor muyuz? C dörtliyor muyduk la?
C dört de kanki. Şu zıkkıma C dört at.
Arkasına baktın mı bunun? Duvar yok değil mi?
Yok, at girelim.
Tamam hadi. C dörtler heliden mi düştü?
Oğuzhan yetiş. Yok, ben ben kastım. Dur bakayım.
Temiz abi.
İyi.
Fırınlara hücum. Oğlum kaç tane fırın var la? Bunlarda malzeme vardır ha. Oo,
Var mı bir şeyler?
Fena malzeme var ya.
H Q var, metal var. Az da olsa var.
Bir de ayı var.
İki K kükürt var.
Ne boş fırınlar.
Sülfüre bak.
Aa, sülfür. Sülfür.
Uf, iki bin yüz tane. Adamlar dışarıda bırakmış lan malzemeyi.
Tamam.
<laughs> Aldıysanız abi yeri belirleyin Semih de çakayım roketleri.
Genellikle şöyle evin karelerini çıkartabilen şöyle grafiği düşük arkadaşlar.
Yandan girelim bundan. Tam ortadan gel kanki. Gel benimle. Yandan Fener at. Hasan.
Oo, fake ya.
Kanki şu şuradan şuradan gireceksin ya.
İnşaat dolabına gidelim. Işık tutun abi. Neresi bir daha ateş et.
Şuradan. Şuradan. Dışarıya bakın kanki.
Bakıyorum kanka.
Niye açılmadı lan üstü? Ana.
Dediğim yere atmadın mı?
Attım. kırk elli canı kalmış. O kadar saçma sapan ki. Neyse üstü zaten açıkmış.
Pat, patlayıcı mermi var. Patlayıcı mermi var.
Üstü açıkmış abi zaten. Gerek yok.
Tamam şuradan gir, devam et kanki.
Biz içe doğru gideceğiz zaten.
Şöyle içeri gideceğim.
Işık tutun abi.
Semih.
Görünmüyor bir şey. Heh.
Tutuyorum.
Açıldı. Ha. Binanın ana ana şeyine geldik.
Taş devam ediyor.
Devam o zaman, ortalıyorum.
Hmm. Üst katı da fake'li ha. Görüyorum ben buradan.
Çaka çaka geliyor.
Hmm.
Şimdi ne tarafa gideceğiz la? Sağdakinden mi gidelim?
Tarafa, sağ tarafa. Hadi gel.
Hmm.
İnşaat dolabına gidiyoruz abi. Bu roket atar yarıdan fazla cana gitti. Heliye yakalanmayak lan.
Az daha yukarı doğru at abi.
Oğlum roketler niye böyle lan, azıcık artık etki eder gibi olmuş. Biraz daha hızlı gidiyor ama. Amma fake atmışlar arkadaş.
Ay.
Ortaya devam abi.
Devam et.
Bu işaretli abi bir daha. Ortasını. Ben pif ediyor. Aha eli geliyor. Bir daha bir ışık tutun, ateş edin.
Kübre değil ya.
Geldi, helikopter geldi.
Oha, chest odası açıldı lan yukarıda.
Harbiden chest odası açıldı ha.
Aynen chest.
İyi de helikopter geliyor ha.
Biri buslasın abi. Kim ha şey orada.
Busta da kanki.
Yok yok, helikopter bizde değil abi.
Abi inşaat dolabı
Santrale git.
Bizde kanki ya.
kesin bu üçgenin altında artık. Oraya niye giriyorsun oğlum?
Lan düştüm.
Manyak herif. Kaç tane sur var?
Ee, o yirmi beş tane. Ben gidiyorum öteki eve.
Oha.
Oha.
yirmi beş sur. İyi iyi. Baş.
Devam edin abi.
Şimdi abi o. Hmm, alttan vurmaya devam ya inşaat dolabını bulana kadar.
İnşaat dolabı şurada bir yerde ya.
Yoksa şuraya çakacağım. Işığı tut şey. Oğuzhan ışığı tut sen.
Diyorum abi.
O chest'e kırıldı. Hepsini böyle tek tek üst üste koymuş chest'lerin. İçi yıldızmış, görüyor musun?
Aynen.
Aha kırıldı roket atı. Kim kimi patlatıyor? Kim kimi koparıyor? Langırt. Yok abi bu inşaat bu inşaat
Evet, bir içeri daha gireceğim.
Buslasana. Buslasana bir.
abi nasıl yaparız?
Geç kanki.
Şurayı kazmalasak mı lan?
Orasının arkası boş ki baksana soldan.
Bir kere daha çakmak istemiyorum roket ya.
Bir tane odun yok mu? İnşa planı yok mu sizde?
Al var.
Yapın bakalım bir şeyler olacak mı? Bir kişi daha olsa güzel olur.
Çağırın sen konuya.
Hadi koçlarım.
E, yırttınız.
Vur kanki.
Devam mı?
Hmm. Yapışık üçgenler.
Devam mı?
Bence başlamışken burayı da kıralım. <laughs>
Çıksın aradan ya. Bunlar çok saçma sapan bir temel atmış. Bir şey yapmaya çalışmışlar ama. Abi nereye gömdü bu inşaat dolabını ya? Orada ne var abi? Boş. Yavrum kim geldi baksanız oyunculardan.
Dur. Oyuncular. Tuğrul geldi.
Hmm, Tuğrul gelmiş.
Çatıda.
Roket atacak oğlum. Roket, roket.
Vuruyorum roketi o zaman.
Vur vur.
Bak attı, F bir attı ipne.
El bombası atıyor.
Vur.
F bir atıyor.
Siz çatışın abi.
Ben
E S'de.
Nereye yıkıldı lan?
Beni içeri buslayın da ben çalışamam, ben ölürüm.
Geç.
Çakır abi sen dön o zaman.
Ne?
Sen çatışmaya gel.
Ben mi geleyim?
Aynen abi.
Beyler odun verin.
Açtım inşaat dolabı.
Sen kaçırmasın da.
Hadi. Yukarı yapışkan yiyeyim.
Alın yetkiyi. Be- beni buslasana. Gel bir. Beni busta yapışkan merdiven atacağım oraya.
Abo.
Adam orada.
Bir şey değil mi?
Bomba atabilir ha.
Bu inşaat, inşaat dolabı etki etmiyor.
Kasıyor.
Öldü herhalde.
Aynen adam düştü.
H S vurdum, H S vurdum. Hadi abi kurun bir şeyler.
Kuramayız abi. Etki etmiyor hiçbir yere.
Yapışkan merdiven eder.
Yapışkan mı?
Merdiven kimde?
Bende.
Bende, bende de var.
Ver.
Al atıyorum. Al attım. Gel Hasan.
Lan düşeceğim oraya şimdi yine. Sen çıksan oraya. Ben buralarda ayar oluyorum. Gel.
Çakır abi sargı bezi var mı?
Odun var. Dur bakayım.
Dolu mu ağzına kadar?
Yok. Hepsi dolu değil. Orayı dökmen lazım kanki. Yukarıyı.
Şurası da bak. Ee, neresi diye. Bak kanka şurası da kapı var ya. Şurada var mıdır chest odası sence?
Çakır abi.
He.
Şurada ince düşünmemiz lazım.
Sargı bezi atacağım mı abi bana?
Harbi ince düşünmem lazım şu an.
Ne? Nuri sen misin?
Şuraya vurursam eğer.
Aynen abi. Tamam aldım abi aldım.
Şurası da iner. Şuradan boostlanabiliriz oraya ama. Orada inecek aşağıya.
Kanki yukarı vurursan şu alttaki kırılmayacak. Yukarı boost yapabiliriz. Yani şuraya vurman lazım.
Şuraya mı? Nere?
Ha, aynen. İçten çeki bakayım. Tam şuraya vuracaksın. Şuraya. Şuraya.
Bilmiyorum abi ya.
Anladın mı?
Biri bastı aşağıdan. İki kişi oldular. Yardım.
Kaç, kaç kişi?
İki kişiler abi. Biri evde, biri aşağıdan bastı.
Aşağıdan mı bastın?
Aynen.
Var.
Biri de el evinde.
Aa ben öldüm.
Vurdum birini.
Beni kaldırsana.
Düşen kim?
Benim.
Şu kim soldaki?
Nuri, Nuri kaldır Nuri. Nuri kaldır.
Vurdu dur hit dedim.
Boltlu kim la?
O
O da
Toplu şey.
hele evinden sıkıyor adam.
onlardan.
Semih ben patlatmaya devam ediyorum. Siz o zaman halledin.
Devam et, devam et. Vurulu vurdum ben.
Nuri kaldıramıyorum şeyi.
Beni kaldırsanıza.
Kaldıramıyorum abi.
Bekle, boltlu adam var abi, nasıl kaldır?
Hele evindeki S
Lan?
Kaldırıyorum dur. Orada set var. Git onu giy, dışarıdakinin setini. Al o silah. A K de verdim. Al. Arkanda.
Cem'e yardım etsene ya. Bir vuruyorum kaçıyor, bir vuruyorum kaçıyor.
İçeri içeri attım A K'yi.
Belki aşağı iner lan bura. Aha.
Beni buslayın içeriye.
A K'yi aldın mı?
Geldin mi?
Aldım.
Ee, ne yapıyorsun şimdi?
Gel çık.
Evin içi açıldı kabak çiçeği gibi ama. Aslında var ya şu inşaat dolabının olduğu oradaki duvarı yıksam ne olur? Aa şurada bir şey var, bir
Ha çift.
Or
dakika. Aha chestler orada lan. Semih şunun üstüne busla beni çabuk. Abi şuraya gelin hemen çıkalım buradan.
Gel. Çık. Biri daha buslasın beni.
Gel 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 gel.
Lan taret! Of az daha ölüyordum.
Taret neredeyse roketle. Orada açılır kapanır. C dört at kanki oraya.
Yeşil abi o niye ateş etti? Silah var diye mi elimde acaba?
Büyük ihtimalle.
Dur bakayım, silah silah elime almadan çıkacağım bir.
Atıyor atıyor gene atıyor.
Yok, sıkıyor her türlü.
Vuruyor. Ye- Oraya C dört atsana kanki. Şuradan C dört at iki tane.
İki tane mi patlıyor?
Hayır, şeye at abi, şeye altına at, altına.
Ha, şuradan altına yapıştıracaksın kanki.
Bunun canı kaç abi?
Hadi yatak süresi doğacak adamın.
Şırınga var mı? Semih.
Ölüyorum lan. La oğlum kasıyor oğlum burada ya.
Atsana kanka.
Al attım.
Ne oluyor lan? Oğlum teke iniyormuş bu. Allah kahretmesin ha.
Diğeri aşağı, diğeri aşağı düştü, beni öldürdü.
Yedi bir gene.
Allah belasını versin.
Şu ölen kim ya?
<laughs>
Allah belasını versin böyle işin ya.
Bu kim?
Ben öldüm abi, orada benim itemleri alın
Vay be.
Beni boostlasana, beni boostlasana.
ya.
Sen...
Bundan çıktım, çıktım.
Gel abi beni busla hemen.
Para
Geç.
Hemen geliyorum abi.
Beni de, beni de at abi.
Al abi gel.
Odunlar var bir dört K alıyorum onları. Kazmayı da aldım, ne, ne olur ne olmaz. Şimdi abi şu...
Şu, şunun canı otuz amına. Şunu kır ya.
Semih oraya busla beni abi bir bakayım.
Çık.
Hmm. Şuraya geçmem.
Üstünde chest var. Tam tepende chest var.
Şart. Aha mayın var. Teknoloji çöpleri, kameralar var.
Sağ tarafında da chest var.
Aşağıda adam var. Bakıyorum bakın.
Abi adam arkadan geldi.
Öldün mü?
Öldüm kanka.
Arkadan derken?
Tuğrul bastı arkadan. Dem evin çatıdan atladı demek ki Tuğrul. Benim botla sıktığım yerde Tuğrul.
Makaralar var.
Hani oğlum kimse yok.
Yağlara bak.
Kanka vurdu git vurdu kaçtı demek ki geri.
Evin, evin etrafında olabilir ama adam aşağıda.
Tek tek ölmeyin abi. Bekleyin. Tamam mı? Herkesi tek tek avlamaya çalışacak sonuçta. At.
Siktir git. Gel üstüne al lan hemen.
Öldü mü?
Vurdum evet.
Geliyor mu kanka?
Yatakta doğu gel.
Hacı bak buradaki chestleri boşaltacağım aşağıda da.
Vuruldun mu?
Aynen abi öldüm.
Oğlum laptopu falan alamamışsınız hiç. Hadi gençler hadi. Bak şuralar chest odası biliyor musun? Roketleyeyim mi lan oraları, açayım mı?
Rok roketle roketle vur. Roketle.
Işık tutmanız lazım ama.
Al tutuyorum.
Dur dur. Bir daha geliyor.
Vur.
Bak şuraya vuracağım kanka. Şuraya tut.
Tamam bu tutuyorum işte.
E ben niye görmüyorum? Açığı kötü.
Al. Bomba attı kaç.
Bomba attı. Patladım.
Tamam.
Ayağımın düdüğü var.
Benim de canımı yedi de. Dışarı çıktım ben. Abi orada adam var mı?
O.
Hele evinde yok şu an. İkisi de bu evde.
Ben bir raid evine gidiyorum bir dakika.
Tamam. Sen sıkarsa söyle, ben oyalarım bunu.
Şu üstümü bir boşaltayım geleyim hemen.
Sağ taraftaki odadan attı şuradan.
Manyak herif yakmış buraları oğlum, nasıl atacağız?
Başka ne at?
Buradan bir cacık olmaz şu an.
Al al.
At şırıngaları abi.
Şırıngalar alsın.
Oha. <laughs>
Bana da lazım şırınga at.
Lan şırınga kalmadı.
Orada zırhlı kapı var ya, onu da açmak istiyorum. Bu roketle o kadar anca gidebiliriz. Abi yakmış adam resmen ya. Vuramadınız mı onu?
Şırınga yok mu?
Al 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 al.
At.
Şu ateş bir geçsin.
Orada. Sola geçti.
Çakır abi dikkat et, arkada gelebilir bak. Alttan yazışmalara bak.
Semih ışığı tut abi yine.
Dışarıda bir adam var.
Dışarıdayım ben.
Neyse kendi çabamla.
Lan bendim o lan.
Öldü.
Çabamla.
Git kaldır git. Git kaldır git. Ben kaldırmaya geliyorum dur.
Bomba atıyor. Maytap atıyor, maytap. Salak kendini patlatacak.
Ölmeyin abi.
Biri hayrına şuraya ışık tutsa var ya çok güzel olacak da. Hadi abi bir koordine
Haber verdi
Tamam.
olun.
ya.
Koordine olun abi şuraya ya.
Şer şerefsiz.
Biri gelsin şuraya ışık tutsun önümden ya.
Nereye kurban? Ben tutuyorum.
Abi şuraya bak. Allah aşkına şuraya ışık tutun da şu zırhlıyı da açayım ya. Amacım o. Roket sıkıntısı var.
Hadi.
Bekle abi öyle. Adam gelirse tara sen. Sakın yükselme bak. Roketi atarsam ikimiz de ölürüz.
Usta. Orada.
Ha bir chest odası daha açtım. Semih dur önümde.
Düştü.
Düştü.
Öldürdüm.
Tamam abi beni bir buslayın.
Seti var üstünde.
Bir tek oda daha açtım. Gel Çakır abi.
Bir şey
Abi, abi
Çıktım ben.
götürecekseniz götürün şey raid evine.
adam adam roket atarken öldü lan. Vallahi gidiyorduk Çakır abi.
Gerçi.
Semih biri bastı.
Kim geldi?
Semih yardım. Semih. Biri geldi.
Çakır abi biri gelmiş.
B T'lerden adamlar geldi.
Aynen.
Kim attı o malzemeyi yukarıdan?
Setler falan burada.
Al abi. Çakır abi ışığını kapat.
İnşaat dolabını aldım.
Adamları sen zaten net görürsün. Semih biri daha geliyor abi.
Abi öldüm.
Dışarıda mı öldü?
Aynen B T geldi. Evin önünde. Giriş kapılarında. Sola geçti fırınların oraya.
Tamam. Ç- keleşi var değil mi?
Aynen keleşi var.
Dur roket çakarım kafasına olmaz. Evden abi bir şeyler varsa alın çıkın, savunun, bir şeyler yapın.
Ben çıktım raid evinden geliyor. Öldü mü adam?
Sen yerlerini tespit et istersen.
Yok yok.
Görünmeden yer tespit et. Oğuzhan neredesin?
Beni vurdular abi dışarıdan. O B T'ler vurdu gelirken.
Kaç kişilerdi?
Bir kişi ya boltla sıkıyordu uzaktan.
Bomba atmaya çalış. Evin içinde hiçbir şey yapamazlar bize.
Aynen. Bir, biri, bak biri heli evinde. Biri heli evinde. Biri de evin üstünde. Evin üstünde vurdu beni. Biri de çatıda.
O silah sesi ne la öyle?
Neyle vurmuş bakayım.
Harbiden.
M iki yüz kırk dokuzla vurdu.
Ne?
Çak.
Çatıdan M iki yüz kırk dokuzla sıktı.
Semih sen mi atıyorsun onları?
Benim, beni lootlat.
Evet. Al yanıcı roket attım.
Oğlum. Dur lan. Oğlum hepsini çukura attın lan.
Semih ulaştı mı lootlara?
Zırhlara ulaştı.
Tekrar abi yerin var mı senin?
Var var. Sen beni koru da ben onları alayım.
Dur biri aşağı atladı.
Aşağı atladı.
M iki yüz kırk dokuzla basacak o zaman sizi çatıdan.
Dur abi gösterme kendine. Bura nereye ya?
Dışarıda kimse var, kimse yok değil mi?
Yok kanka, ben öldüm.
Düştüğüm yere bakar mısın abi? Çakır abi neredesin?
Ha, dolanayım ya.
<laughs>
Sıkıntı büyük. Kan- kandırıldık.
Vallahi kandırıldık lan.
İyi, iyi niyetimizi suistimal ettiler abi.
İlk kez böyle raid'den salakça döndük yani. Alamadık bir şey.
Kanki hızlı yani bir şey.
İlk kez bak, ilk kez böyle raid yaşadım yani. Bir şey alamadım.
Hızlı, ben niye hızlı dedim biliyor musun? Bak bunların hepsinin başımıza geleceğini biliyordum ben abi. Bunlar zaten gece de bu şekilde teşkilat, tamam mı? Tam teşkilat.
Bir yerden, bir yerden siren olayı yapıyorlar yani. Biri bir yerden, bir, biri bir yerden ötüyor.
Hmm.
Semih hepsini motor ettim. Üç kere vurdum ipnelere.
Bak şimdi birazcık ses yapalım. Oo.
Yani hiç kimse kimseye suç bulmasın arkadaşlar. Ya, sonuçta oyun.
Yok abi, kimsenin suçu yok. İyi niyetimiz de var ya.
Zab- sabaha kadar bize kükürt kazdırdı.
<laughs>
Attık mı attık.
La la la.
Gençler bir raid'in sonuna geldik. İyi de kötü de olsa. Raid raid'tir, bitti yani. E, gördüğünüz gibi patlayıcılarla silahlara ulaşamadık. E, counter raid yedik. E, o en son düştüğüm çukurda öldüm arkadaşlar. Yalan yok. E, bir şey göremiyordum zaten gördüğünüz gibi. Z-, çıkılmıyordu da. E, yukarıdan M iki yüz kırk dokuz evin sahibi taradı. Dışarıdan da o, onlara haber verip destekli olarak gelen bizim arkadaşların da yardım etmesine rağmen, e, o dışarıdan gelenlere, e, e, katakulliye getirmişler bizimkileri. E, onların da yardımıyla arkadaşlar raid başarısız oldu. E, bir şey alamadık yani. Aldıklarımızı da gördünüz zaten. E, başka diyecek bir şey yok. E, yukarıdaki arkadaşı merak ediyorsanız o da aşağı düştü o arada. E, ben çukura düşünce o yardım için indi fakat keşke inmeseydi. O da öldü yani. E, böylelikle raid bitti gençler. E, raid evindeki malzemeler güven altına alındı. Onlar zaten uçuruldu. E, onun dışında başka da bir şey yok gençler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Kanalına abone değilseniz de abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Bay bay.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You